Mi? Bu suskunluğun sebebi nedir?
Ya şimdi Atasoy Müftüoğlu abinin güzel bir tespiti var. Diyor ki Türkiye'de din sahası akıl hastanesinde yatması gereken insanların eline geçiyor diye benim sevdiğim bir tespiti var. Yani şizofrenler Türkiye'de alim zannedilmeye başladı. Fikren söylemleriyle gerçekten akıl hastası birinin bile söylemeyeceği şeyleri söyleyen insanlar bu ülkede hoca alim zannedilmeye başladı. İşin temelinde bu yatıyor aslında. Bunlara karşı kimse konuşmuyor. Yani hepimizin, ben buradaki herkesin keşke bu olay yalan olsa, keşke iftira olsa da başka türlü şeyler konuşsak dediğini düşünüyorum. Keşke yalan olsa ama maalesef olayın gerçek olduğu konuşuldu. Ben ısrarla şunu söylüyorum. Biz fikir namussuzluğuyla mücadele etmediğimiz sürece bu tür problemleri yaşamaya devam edeceğiz. Ama burada her iki tarafın yaptığı bir hata var. Bahsettiğiniz gibi o taraf bizden böyle bir şey çıkmaz söylemini öne çıkartmaya çalışarak büyük bir hata yapıyor, gözden düşüyor. Ama bir de bunların karşısındaki taraf da din bunu emrediyormuş. İşte dindarların hepsi buymuş, siyaset yüzünden bu oluyormuş gibi bir yorum yapmak da olayın sağlıklı tartışmasının önüne geçiyor. Yani bunu ben hani İslam açısından da sadece söylemiyorum. Hiçbir din buna izin vermez. Ya dünyada ateist bir toplum var mı bilmiyorum. Devlet resmi dini olarak ateizmi kabul eden bir toplum var mı bilmiyorum ama varsa bile iddia ediyorum bir ateist toplum bile bunu kabul etmez. Yani bu bir ideoloji meselesi değil. Bu bir siyasi taraf meselesi değil. Bu bak ben İsmailağa camiasıyla tabii
Ateist toplum bile kabul etmez deyince o yanlış anlaşılabilir. Hani bunu kabul etmeye en yakın olanlar ateistlerdir de onlar bile kabul etmez gibi anlaşılabilir.
yok o ne din yani dindar
Onu kastetmiyorsunuz herhalde.
cepheden cümle kuran bir insan olarak algılarsanız ne demek istediğim daha rahat anlaşılır.
Peki. Tamam.
Yani bunu bir ideolojinin izin verdiği, emrettiği bir şeymiş gibi anlatmanın bir anlamı yok. Biz bu meselenin nasıl ortaya çıktığını konuşmak zorundayız. Bak kızın verdiği ifadede dikkatinizi çektiğini bilmiyorum. Böyle bir şeyin yasak olduğunu, dinen de böyle bir şeyin olmadığını bilmiyor. Daha önemlisi devlet sana sahip çıkar sözünü duyunca harekete geçiyor.
Evet. Devlet de sahip çıkıyor bu arada.
Şimdi bak, tabii eyvallah.
Onun da altını çizmemiz lazım.
Bak
Yani alıyorlar İstanbul'da bir yere yerleştiriyorlar. Sonra İzmir'e gönderiyorlar. Bu önemli bir ayrıntı. Yani bir savcı gidiyor, bir savcıya anlatıyor başından geçenleri ve ondan sonra devlet harekete geçiyor.
eyvallah. Ama kız devletin kendisine sahip çıkacağını bilmiyor.
Evet.
Bir de bunun dinen de yanlış olduğunu bilmiyor. Niye bilmiyor biliyor musun? Bak Türkiye'de cemaat tarikat meselesinin tartışılması gereken en önemli alanlardan birisi budur. Öyle bir gettoda yaşatıyorlar ki bunları. Kapalı bir odadasın. Orada öğrendiğin şeyleri din zannediyorsun.
Hocam çok özür dilerim. Bir araya girmem lazım. Mecliste biliyorsunuz bütçe görüşmeleri devam ediyor. Genel kurulda Aile Bakanı Derya Yanık konuşurken bu mesele gündeme geldi. Muhalefet milletvekilleri pankart açtılar. Bir tam ekran verin arkadaşlar fotoğrafı. Pankart açtılar ve tansiyon gergin şu anda değil mi genel kurulda? Tamam, çocuk susmadı, siz sustunuz, biz susmayacağız diye pankart açmış muhalefet milletvekilleri. İstifa sloganları atılıyor şu anda. Meclisi göremiyor muyuz canlı olarak genel kurulu? Bir verin. Tam bir verin, bir görelim ekranda. Hava gergin, Meclis Başkan Vekili şu anda eğer gerilim devam ederse oturuma ara vereceğini söylüyormuş. Arkadaşlarım kulağıma öyle anlatıyorlar. Aile Bakanı Derya Yanık konuşuyor. Eğer mecliste bu konuyla ilgili bir hareket olursa yine döneriz. Buyurun.
Ya işte bak burada da aynı hata yapılıyor. Yani bu insani bir mesele olarak tartışılması lazım. Bunun psikolojisinin konuşulması lazım. Din adamlarının bu konuyu konuşması lazım. Sosyologların, psikologların ne derseniz deyin. Ama bunu siyasi bir malzemeye dönüştürdüğünüz anda iki taraf da sivrilmeye başlıyor. Ve olay arada kaybolup gidiyor. Yani Türkiye'de bu tür problemlerin arada kaynamasının sebebi bu. Yani ısrarla bu işi işte sağcılar solcuya, solcular sağcının yaptığı hatalı. Ya ortada bir hata var. Ortada bir problem var. Ortada ağlamamız gerekecek kadar hüzünlü bir şey var ama bunu bile siyasi tarafgirlikle işte az önce şey yaptığınız, paylaştığınız
İyi Partiliymiş.
sosyal, düşün ne önemi var?
Altılı masaymış. CHP'de de oluyormuş bunlar.
Yani farz et ki senin evladına bu iş olmuş gibi tepki göstermeyen her iki taraf için söylüyorum bunu. İster sağcı olsun, ister solcu olsun, ister dindar ateist olsun, kendi evladına olmuş gibi tepki göstermek zorunda. Sonra bunun üzerine oturup çalışmak ya da konuşmak zorundayız ama ben hala o taraftayım. Bakın Türkiye'de bu tür cemaat yapılan İsmail Ağa meselesini söylüyordum. Ben İsmail Ağa camiasıyla mahkemelik olmuş kavgalı birisiyim. Az önce hocam bahsetti, Cübbeli Ahmet'le ben mahkemelik oldum, ceza da ödedim. Ama buna rağmen şunu da söylerim, İsmail Ağa camiasının tamamı pedofildir cümlesini kurmak büyük bir ayıp, iftira ve ahlaksızlıktır.
Elbette.
Yani işte dindar cami.
Bütün tarikatlar böyle demek de
Şimdi bakın tabii sosyal medyada bu iş tabii bütün tarikatlar öyle demek, bütün dindarlar öyle demek, ya bütün Hristiyanlar öyle demek de yanlıştır.
tabii her türlü genelleme yanlıştır.
Şimdi buradan vurduğunuz zaman tabii buradan vurduğunuz andan itibaren olayın ciddi tartışılmasının önüne geçmiş oluyorsunuz. Bak ben hala oradayım. Türkiye'de dindar camia oturup bu meselenin sebepleri üzerine oturup konuşması gerekiyor.
Bir de lafını kesiyorum Sayın.
Ya buyur. Sana serbest bile.
Yani böyle olduğunda aslında bunu ayrı bir başlık altında konuşacaktık sanırım ama bu mevzuyu.
Hı.
Hazır konu açılmışken kesmek zorunda kaldım, kusura bakma. Şimdi böyle olduğunda Sait'in dediği paranteze sıkıştığımızda şöyle bir refleks doğuyor toplumsal psikoloji açısından. Hemen o, çünkü böyle de yapıldı. Yani bu da bir vaka. 28 Şubat döneminde devlet eliyle devletin psikolojik harp Operasyonları yapıldı dindar kesime karşı. Ve orada gerçekten medyanın da o dönemin medyasının da kullanımıyla gerçekten masum insanlar zan altında ve iftirayla itibarsızlaştırıldı. Bazıları işkence gördü, bazıları işte sapık ilan edildi. Dolayısıyla şimdi böyle bir dönem de geçirdi Türkiye. Dolayısıyla şimdi bunu yaptığımızda ülkece belli bir süre, 20 yıl sonra gerçekten bir suç işlendiğinde ya da bir olay yaşandığında ve o dönemin dilini kullandığında medyanın bir kısmı ve işte siyasilerin bir kısmı, o kesim doğal olarak hemen psikolojik olarak bir savunuya geçiyor. Ve bu savununun özelinde de şu yatıyor. Yani biz böyle bir şey yapmayız. Yani bunu meşru gören, yani bu tarz bir şeyi meşru gören elbette kıyıda köşede sapkın eğilimleri olan insanlar var ki onu konuşacağız. Neden böyle sapkın bir tip ortaya çıkıyor? Ama dindarların geneli yani biz böyle bir şey yapmayız yahu. Herhalde bu bir iftiradır gibi bir hassasiyetle karşı çıkıyorlar. Yani bunu, evet, yani bunu reddetme motivasyonu, hani bunu meşru görüp de üzerine örten bir suç çetesi var.
Hangi anne buna rıza gösterir?
Yani ortada ve yukarıda, ama aşağıdaki taban da hem tarikat ehli içerisinde hem de genel olarak dindarlar. Çünkü biliyorsunuz bütün dindarlar da tarikatçı değil. Yani böyle bir şey bizim içimizden çıkmamalı. Bağlamında bir red, kabul edememe, kabullenememe durumu var.
Hocam çıktıysa da sebepleri üzerine kafa yormaları lazım.
Evet, dolayısıyla bu parantezden mevzuyu çıkartmamız gerekir. Yani bütün dindarlar işte sapkındır, bütün tarikatçılar pedofildir iddiası ve İslamofobik bir dil.
Çıkıyor.
Mesela bazı partiler kahrolsun şeriat falan sloganları atıyorlar. Yani direkt doğrudan şey nereye gidiyor? 28 Şubat Cumhuriyet mitingleri ve öncesine 28 Şubat'a gidiyor hemen zihin. Şimdi dolayısıyla bir kesim böyle bir şeyle, bir parantezde, diğer kesimde biz asla bizim içimizden böyle bir şey çıkmaz. Varsa da muhakkak bir işte operasyondur bu. Hani bir komplo teorisi hemen gelişiyor.
Ya da üstünü örtmeye çalışmalar da ayrı bir problem.
Şimdi bunun dışına çıkartmamız gerekiyor söylemleri.
Peki. Tamam.
Eyvallah.
Ama burada bir şey sormak istiyorum.
Tamam.
Buradaki kilit konulardan bir tanesi şu. Kardeşleri, bu kızın kardeşleri de nasıl bir ruh ve dava haliyle kendi kardeşleri bunu yaşatmış ve bunu inkar edip, yalanlayıp kendi kardeşlerini tabiri caizse satabilecek noktaya
Evet.
Hocam aynı gettoda yetişiyorlar.
geliyorlar. Yani işte o gettonun davası nedir de onu sor, onu yani o öyle küçük bir Sait Hocam,
İşte onu konuşmamız gerektiğini söylüyorum zaten. Yani hocam işte bak bunu konuşalım.
Evet.
bu küçük bir şey değil. Yani birkaç kişinin yapabileceği bir şey değil.
Bunun iftira olabilme ihtimalini görüyor musunuz Kahveci?
O.
Ya ben olayın derinliğini şey yapmış değilim. Ben Timur'dan takip ediyorum. Bu arada yani Timur gerçekten muhteşem bir iş yaptı şeyden.
Hı. Evet.
Şimdi devamında arkadaşlardan takip ediyorum. Ben bu işin uzmanı değilim.
Evet.
Olayı şey değilim ama ben arkasındaki şeyleri soruyorum.
Evet.
Yani ben de bu akşam senin gibi soru sorma.
Peki. Bu yani şöyle diyorlar işte az önce Bülent de değindi gerçi de mahkeme kararı yok henüz, işte yargılama bitmedi, neyin ne olduğu belli değil vesaire falan. Fakat bu ses kaydı işte insanların fikirlerine vesaire değiştirmeye neden oldu. Sizin açınızdan mesela mesele berrak mı?
Hocam mahkeme kararı çıkmadan berrak diyemem ama görünen o. Yani görünen o.
O.
Ben 2 gün hiçbir şey yazmadım. Çünkü sosyal medya çağında yaşıyoruz. Biliyorsunuz ki bu tür operasyonlar ideolojik anlamda da çok yapılıyor. Siyaseten de yapılıyor. Bir de seçim yaklaştığı için bu tür şeyler olur diye. Ben 2 gün hiçbir şey yazmadım. Benim yolda Bülent Bey'le de konuştuk. Benim bazı kriterlerim var. Yani sosyal medyada araştırma kriterleri. İşte birini söyledi. İsmail Ağa ekibi bizim camiadan değil deyince ben anladım ki bu pislik örtülecek. Ama işin bir de hani çok konuşulmayan bir taraf var. Bu İsmail Ağa camiasında lider değişim dönemini yaşıyorlar ve iç savaşın bir ürünü de olabilir.
Hı.
Çünkü cemaat içi, tabii cemaat içi çatışma,
Cemaat içi çatışma değil mi? Onun için.
Sızdırılması ama yani.
tabii sızdırılması, olan yaşanmasından bahsetmiyorum. Sızdırılması, gündeme getirilmesi ve beyin takımının olaydan direkt kendini geri çekmesi, işte direkt vakıftan açıklama yapılması gibi sebepler de, yani işin başka boyutları da olabilir ama bunu Allah aşkına hiç kimse bir partinin, bir dinin, bir inancın, bak İsmail Ağa cemaatinin %99.9'u böyle bir olay onaylamaz. Bak ben onlarla mahkemelik olarak söylüyorum. İftira atmak, bunu yapmak kadar büyük bir günahtır. Yani bir camiayı toptan pedofil göstermek doğru değil. Bunu gösterince tartışamıyoruz bu meseleyi. Yani düşünün, internette birileri çıktı peygamberimize aynı hakareti bunun üzerinden yaptı. Bir kısmı çıktı din zaten budur söylemleri geliştirince, ya ben ısrarla hep şunu savunurum. Türkiye'de ben cemaatleri hep din tüccarı yapılar olarak tanımlarım. Din tüccarlarına en büyük güç veren iki tane şey var. Bir, cehalet. İki, din düşmanları. Yani İslam'a, kitaba, Kur'an'a hakaret edenler insanları o cemaatlerin kucağına itiyor. Çünkü onlar diyor ki bak diyor biz olmasak diyor dinimize küfür. Halbuki sen de din tüccarısın. Yani sen de onu alıp kullanacaksın. Kimse bunları tartışmıyor. Onun için bunu gündelik siyasi ve ideolojik tartışmalar dışında konuşmamız lazım. Bak işte İbrahim Bey'in söylediği şey, o gettoyu tartışmıyoruz hocam. Yani bütün cemaat tarikatlar Allah aşkına dinini öğrenmek isteyen için camisi var devlete bağlı. Doğru mu? Diyanet'in. İmam Hatiplerin önü açılmış, her mahallede İmam Hatip var. Kur'an kursları var. Buna rağmen dikkat ettiyseniz tarikatların tamamı kendi kursunu açar.
Süleymancı yurdundaki çocuk cuma namazını camide kılamaz hocam. Niye?
Kılamaz mı?
Kılamaz hocam.
Tabii imamların arkasında namaz kılınmaz Süleymancılara göre. Diyanet imamlarının.
Hocam arada yol var. Bak camiye göndermez. Niye?
Paralel bir diyanet kurmuştur Süleymancılar.
Farklı bir din, farklı bir ses, farklı bir söz duymasın diye. Bütün cemaatlerin niye kendi kitapları var hocam? Kütüphane, yayın evleri var. Başka kitap okumasınlar diye. Bak düşünün, Türkiye'de Kur'an merkezli din anlatmaya çalışan hocaların tamamını bu tarikatlar şeytanlaştırdılar. Ya adam çıktı dedi ki, televizyon kanalının adını vermeyeyim o zaman dansöz oynatmasıyla meşhur bir kanal. Gidin dedi orada dansöz izleyin dedi. İşte bu hocanın kitabını okumaktan daha az günaha girersiniz. Allah aşkına İnan Bey, hiç düşündünüz mü ya? Bir sakallı, sarıklı, cübbeli adam televizyona çıkıp din anlatan bir adam çocuklarınızı İmam Hatip'e göndermeyin, düz ortaokuluna gönderin daha az bozuluyorlar der mi?
Hı.
Ama dedi, Cübbeli Ahmet'ten bahsediyor.
Cübbeli dedi bunu, evet.
Niye diyor bunu?
Evet.
Hocam getto dışındaki öğrenilen her şey o gettonun yıkılmasını sağlıyor.
Peki.
İşte örgütlü bir dincilik var burada.
Şimdi
Yani benim vurgulamak istediğim oydu.
hocam pardon Şahin hocam, dönüşte size söz vereyim.
Şimdi
Bir reklama gitmemiz lazım.
tamam.
Reklamdan sonra bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Şunu soracağım konuklarıma. HKG'nin babası bunu neden yaptı?